Kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösterme. Sayı, sayı doğrusu üzerindeki sıfır ile eksi bir, eksi bir ile eksi iki, virgül üç nokta ve sıfır ile bir, bir ile iki, virgül üç nokta arası kesrin paydası kadar eş parçaya bölünür. Diyelim ki kesrin paydası beştir, beş eş parçaya böleceğiz. altıdır, altı eş parçaya böleceğiz. yedidir, yedi eş parçaya böleceğiz. Şöyle sayıyoruz bakın. bir, iki, üç, dört, beş eş parça. Yani pozitif olarak verildiği için sayılar veya negatif olarak pozitifse sağ tarafta. Başlangıç noktasının sağ tarafına. Negatifse başlangıç noktasının sol tarafına yöneleceğiz. Devam ediyoruz. Kesrin paydası kadar, e, kadar eş parçaya bölünür dedik. Sayı doğrusu üzerindeki kesrin yönü hangi tarafa ise, artı ise sağ tarafa başlangıç noktasının yani sıfırın sağına, eksi ise başlangıç noktasının yani sıfırın soluna kesrin payı kadar eş parça sayılarak işaretlenir. Şimdi bir örneğimiz var. Bu örneği inceleyelim. Örnekte ne diyor? Bir, örnek bir, üç bölü beş kesrini sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. İşaret yazılmamışsa bu pozitif demektir. Yani artı demektir. üç bölü beş. Sıfırdan başlamak üzere sağ tarafa doğru beş tane aralık işaretleyeceğim. Bakın şurada sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ya da eşit aralıklarla bir, iki, üç, dört, beş tane nokta koyup işaretleyeceğim. Sonra sıfır bölü beşten başlayacağım. sıfır bölü beş sıfırdır. bir bölü beş, iki bölü beş, üç bölü beş, dört bölü beş, beş bölü beş. beş bölü beş bir bütün demektir. biri yazdık. Bizden ne istiyordu? üç bölü beş kesrini sayı doğrusu üzerinde göstermemiz isteniliyordu. İşte üç bölü beş sayı doğrusu üzerinde ne yaptık? Gösterdik. İkinci örneğimiz yine inceleyelim. Örnek iki, bir tam iki bölü üç kesrini sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Şimdi bunu tam sayılı olduğu gibi gösterebildiğiniz gibi bileşik kesre çevirerek de gösterebilirsiniz. Zaten ikisi de yapılmış, ikisi de gösterilmiş. Şimdi önce tam sayılı olarak bir tam iki bölü üç. Yani bire kadar yazacağız sayımızı.
Bakın üç bölü üç buradan devam ediyor. bir tam. Sonra bir tam bir bölü üç, sonra bir tam iki bölü üç. Yani bir ile iki arasında üç eş parçaya böleceğiz. bir tam iki bölü üçü ne yaptık? Sayı doğrusu üzerinde gösterdik. Şimdi sıfır ile bir arası üç eş parçaya bölündü. bir ile iki arası üç eş parçaya bölündü. sıfır bölü üç, bir bölü üç, iki bölü üç, üç bölü üç, bir bütün. Sonra bir tam bir bölü üç, bir tam iki bölü üç ve bir tam üç bölü üç. Ne yapar o da? iki tam yapar. Yani altı bölü üç. O da iki tam yapar. bir ile iki arasına sayımızı yerleştirdik. bir tam iki bölü üç ikinci parçada işaretlendi. Bileşik kesre çevirirsek üç kere bir üç, iki daha beş bölü üçü sayı doğrusu üzerinde ne yapacağım? Göstereceğim. Yine aynı sayı doğrusu üzerinde ne yaptım? sıfırı yazdım, sıfır bölü üç, bir bölü üç, iki bölü üç, üç bölü üç, bir, dört bölü üç ve beş bölü üç, altı bölü üç de iki. Aynı nokta ile eşlendiğini görüyorsunuz. Üçüncü örneğimiz iki tam iki bölü üç kesrini sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Şimdi iki tam demek ki sıfırdan sonra bir ve ikiyi yapacağız. Ondan sonra iki ile üç arasına kesri yerleştireceğiz. Payda üç olduğu için iki ile üç arasını üç eş parçaya bölüyoruz. Şimdi iki tam şurada bir bölü üç, iki bölü üç. iki tam iki bölü üç kesrini buraya ne yaptık? Yerleştirdik. Bir örneğimiz daha var. Örnek dört. bir tam iki bölü üç kesrini sayı doğrusu üzerinde yerleştiriniz. Ee, bir tam ile iki tam arasına yerleştirilecek. Payda üç olduğu için üçe bölünecek. Şimdi bir tam yerleştirdik. sıfır ile bir arası üç eş parçaya, bir ile iki arası üç, üç eş parçaya ve iki ile üç arasında üç eş parçaya böldük. Ve bir tam bir bölü üç, bir tam iki bölü üçü ne yaptık? Yerleştirdik. Bir açıklamamız var. Tam sayılı kesirler bileşik kesire çevrilerek sayı doğrusu üzerinde gösterilebilir. Biraz önce göstermiştik zaten şu örnekte. İki şekilde yapmış. Biri tam sayılı, biri bileşik kesirle yapmıştı. Şimdi örneklerimize bakalım. Örneklerimizde iki tam iki bölü üç kesrini sayı doğrusu üzerinde gösteriniz diyor. Şöyle yapabiliriz. Önce sıfır bölü üçten gidelim. Bu bir bölü üç, iki bölü üç, üç bölü üç eşittir birdir. Sonra dört bölü üç, beş bölü üç, altı bölü üç eşittir. Bu da ikidir.
yedi bölü üç, sekiz bölü üç, dokuz bölü üç, bu da üçtür. on bölü üç, on bir bölü üç, on iki bölü üç, bu da dörttür. Şimdi iki tam iki bölü üçü ne yapalım? Bileşik kesre çevirelim. iki tam iki bölü üç. üç kere iki altı. iki daha sekiz bölü üç. sekiz bölü üçü ne yapalım? Orada bulmaya çalışalım. sekiz bölü üç nerede? Şurada. iki ile üç arasına yerleştirilmiş şekilde ne yaptık? Yazdık. Şimdi buraya biz ne diyebilirdik? iki tam bir bölü üç de diyebilirdim. iki bölü üç de diyebilirdim. Yani iki tam bir bölü üç, iki tam iki bölü üç şeklinde de yazabilirdim. Ama bunu bileşik kesre çevirerek ne yaptım? sekiz bölü üç şekline dönüştürdüm ve daha kolay sayı doğrusu üzerinde göstermeye çalıştım. Şimdi tam sayılı olarak da gösterilebilir bu. Siliyorum burayı. Şimdi burası sıfır olsun. bir bölü üç, iki bölü üç, üç bölü üç. Burası bir olur. Efendim bir, iki, üç. Burası iki olur. Burası bir, iki, üç. Burası da üç olur. Şimdi üç, iki tam iki bölü üç. Burası bir bölü üç. Burası iki bölü üç. O zaman ne yapacağım burayı? Şöyle göstereceğim. İşaretliyorum burayı. Evet. Burası bir bölü üç olarak gösterildi. Hatta daha düzgün yazayım. Bu biraz görünmüyor. Evet. Sayımız nerede yer aldı? Şurada yer aldı. Biz, ben, biz bu sayıyı şöyle de yazabiliriz. Yanlış yeri işaretledim. Evet. Tabii kalemle ilgili sıkıntılarımız da var. Bunları yazarken gerçekten zor yazıyoruz. Özellikle tabletle kullansak zor yazılıyor. Şimdi iki tamdan sonra geldiği için iki tam iki bölü üç. İşte ne yaptım? Tam sayılı kesir olarak ve bileşik kesir olarak gösterdim. Devam ediyoruz sorumuzu çözmeye.
Örnek altı, altı bölü on kesrini sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Şimdi ne yapacağım? sıfır bölü altıdan başlayacağım. sıfır bölü ondan başlayacağım. bir bölü on, iki bölü on, üç bölü on, dört bölü on, beş bölü on, altı bölü on. Buraya işaret koyuyorum. yedi bölü on, sekiz bölü on, dokuz bölü on, on bölü on eşittir bir. O da bütün demektir. Burası sıfır. Şimdi sıfır ile bir arasını on eş parçaya böldük. Ve sayımız nerede yer alıyor? Şöyle gösteriyorum. altı bölü on sayısı. Gördüğünüz gibi sayı doğrusu üzerinde işaretledim. Bu basit bir kesir. Basit kesirin sayı doğrusu üzerinde gösterilmesi. Bir örneğimiz daha var. Örnek yediye bakalım. Şimdi örnek yedide on bölü yedi kesrini sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Bu da nedir? Bileşik kesir. Sayı doğrusu üzerinde ne yapacağım? Göstereceğim. on bölü yedi. Bunu tam sayılı kesire çevirip de yapabilirim. Şöyle yazıyorum. Burası sıfır bölü yedi, sıfır, bir bölü yedi, iki bölü yedi, üç bölü yedi, dört bölü yedi, beş bölü yedi, altı bölü yedi, yedi bölü yedi. Şimdi bu yedi bölü yedi bir demektir. sekiz bölü yedi, dokuz bölü yedi, on bölü yedi. Bizden istenen sayı on bölü yedi. on bir bölü yedi, on iki bölü yedi, on üç bölü yedi ve on dört bölü yedi. on dört bölü yedi de iki tam demektir. Şimdi bizden ne istendi? Ee, on bölü yedi istendi. Nerede on bölü yedi'de? Şurada bakın, dikkat edin. İşaretliyorum. on bölü yedi. Bu on bölü yediyi bir tam olarak da ifade edebilirdik. Yani sıfır ile bir, bir ile iki arasını yedi eş parçaya böldük. Ee, ne yaptık? Bileşik kesir olduğu halde sayı doğrusu üzerinde gösterdik. Bunu bir de tam sayılı kesire çevirerek on bölü yedi. yedimiz biraz çirkin oldu. Siliyorum.
Evet. Bunu bir tam üç bölü yedi şeklinde ne yapabilirim? Gösterebilirim. Şimdi payda burası sıfırsa kaç sayacağım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burası bir, bir diyorum. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya da iki diyorum. Şimdi bir tam üç bölü yedi olduğuna göre burası bir bölü yedi, iki bölü yedi, üç bölü yedi, dört bölü yedi, beş bölü yedi, altı bölü yedi. E, bir tam üç bölü yedi istendiğine göre bir tam üç bölü yedi burası. O zaman ne yapacağım? Orayı işaretleyeceğim. İşte burası bir tam üç bölü yedi. Eşittir. yedi kere bir yedi, üç daha on bölü yedi ile ne yapar? Biri tam sayılı kesir, biri bileşik kesir. Çevirme işlemini yaptık. Sonra örnek sekize bakıyoruz. Örnek sekiz. Örnek sekizde üç tam bir bölü dört kesrini sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Ee, payda dört. Önce tam sayılı olarak göstereceğim. Burası sıfır, bir, iki, üç, dört. Burası bir. bir, iki, üç, dört. Burası iki. bir, iki, üç, dört. Burası da üç. Şimdi üç tam bir bölü dört diyor. üç tamdan sonra. E, burası bir bölü dört. İşte burası. üç tam bir bölü dört. Peki bileşik kesire çevirsek nasıl olur? üç tam bir bölü dördü. O da eşittir. dört kere üç on iki. on üç bölü dört olarak yazılır. Şimdi ben e, şurayı siliyorum. Peki burası kaç olur acaba? dört olunca on iki bölü dört olur. Şöyle altına yazıyorum. Burası on iki bölü dört olur. Çünkü üçe eşit. Burası da on üç bölü dört olur. Burası on dört bölü dört olur. Bizden neresi isteniyor? Şu isteniyor. on üç bölü dört isteniyor. Şimdi on iki bölü dört üçe eşit. Ondan sonrasını devam ettiriyorum. on üç bölü dördü yazıyorum. Buraya devam edebilirsiniz. Mesela bir bölü dört, iki bölü dört, üç bölü dört, dört bölü dört bire eşit, beş bölü dört, altı bölü dört, yedi bölü dört, sekiz bölü dört, ikiye eşit, dokuz bölü dört, on bölü dört ve on bir bölü dört. Devam edersiniz. on iki bölü dört, on üç bölü dört. Ne yaparsınız? on üç bölü dördü yerini bulursunuz. Neresi yeri? Ve şu şekilde aldığımız zaman bu on üç bölü dört bileşik kesir olarak gösterimidir.
Üst tarafına da şöyle yazabiliriz. bir bölü dört olarak da yazabiliriz. Tam sayılı okumak için. üç tam bir bölü dört. Bu şekilde de yazabiliriz. Ve dokuzuncu örneğimiz beş tam bir bölü iki kesrini sayı doğrusu üzerinde gösteriniz demiş. Ee, iki şekilde göstereceğim. Bir, bileşik kesir olarak göstereceğim. İki, tam sayılı kesir olarak göstereceğim. Şimdi tam sayılı kesir olarak gösterirsem sıfırdan başlıyorum. Burası sıfır, bir, iki. Burası bir, bir, iki. Burası iki, bir, iki. Burası üç, bir, bir, iki. Burası dört, bir, iki. Burası beş, bir, iki. Burası altı, bir, iki. Burası yedi. Şimdi beş tam bir bölü iki. beş tam bir bölü iki. beş tam bir bölü iki burası. Neresi? Şu kısım. Şimdi kalemin rengini değiştiriyorum. Şöyle olduk. Buradan yazıyoruz. beş tam bir bölü ikiyi bileşik kesre çevireceğim. iki kere beş on, on bir bölü iki. Yani ben buraya geldiğim zaman on bir bölü iki olacak. E sıfır bölü iki, bir bölü iki, iki bölü iki eşittir bir. üç bölü iki, dört bölü iki eşittir iki. beş bölü iki, altı bölü iki eşittir üç. yedi bölü iki, sekiz bölü iki eşittir dört. dokuz bölü iki, on bölü iki eşittir beş. on bir bölü iki. Şöyle dikkat ederseniz ne yaptık? Yerleştirdik. beş tam bir bölü iki ile on bir bölü iki zaten birbirine eşit sayılar. Biri bileşik kesir, biri tam sayılı kesir. Devam ediyoruz konu anlatmaya. Örnek on. dokuz bölü dört kesrini sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. dokuz bölü dört. Şimdi şöyle yazıyorum. Kalemimizin rengini değiştirelim. Evet. Burası sıfır bölü dört. bir bölü dört. iki bölü dört. üç bölü dört. dört bölü dört eşittir birdir. beş bölü dört. altı bölü dört. yedi bölü dört. sekiz bölü dört eşittir ikidir. dokuz bölü dört. on bölü dört. on bir bölü dört. on iki bölü dört. Fazla yazdım ben. Normalde sayımız nerede bitiyordu? Şöyle gösteriyorum. Sayımız kaç? dokuz bölü dört. Bileşik kesirinden gösterdik. Şimdi tam sayılı kesirinden göstermek için ne yapmam lazım? dokuz bölü dört, bir tam, e, özür dilerim iki tam, iki tam bir bölü dört olarak yazılır. dört kere iki sekiz, bir daha dokuz. iki tam şurası bir bölü dört. iki bölü dört, üç bölü dört şeklinde. Sayımız nerede? Şurada. dokuz bölü dört ve iki tam bir bölü dört e, kesirleri aynı nokta üzerine ne yaptı? Yerleşti. Zaten dokuz bölü dört bileşik kesir. Tam sayılı kesir iki tam bir bölü dört. İkisi de birbirine eşittir. on üç bölü beş kesrini sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Yine on üç bölü beş kesrini bileşik kesir olarak göstereceğim önce. Şimdi burası sıfır bölü beş, bir bölü beş, iki bölü beş, üç bölü beş, dört bölü beş, altı bölü beş, yedi bölü beş, sekiz bölü beş. Burada bir yerde hata yaptık. Onu düzeltelim. dört bölü beşten sonra evet beş bölü beş eşittir bir, altı bölü beş, yedi bölü beş, sekiz bölü beş, dokuz bölü beş, on bölü beş, onu beşe bölersek iki, on bir bölü beş, on iki bölü beş, on üç bölü beş, on dört bölü beş şekline getirdim. Şimdi neresi bizim on üç bölü beşimiz? Şurası. Evet, işaretliyorum. Tam sayılı olarak yazarsak kalemimizin rengi değişsin. Şimdi on üç bölü beş. on üçün içinde beş iki tane var. iki kere beş on. Şuraya beşi yazıyorum. on üçten onu çıkarırsak üç. iki tam üç bölü beş. Şimdi burası iki tam bir bölü beş. iki tam iki bölü beş. iki tam üç bölü beş. Demek ki bizden istenen değer neresi? Şu noktayla gösterdiğimiz yer. Şöyle getiriyorum. Şöyle gösteriyorum. Şimdi kesirlerin sayı doğrusu üzerinde basit kesir olarak sıralanışı, bileşik kesir olarak sıralanışı ve e, tam sayılı kesir olarak sıralanışı ve sayı doğrusu üzerinde gösterilmesini göstermeye çalıştık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.